Nereye geldik be?
Vallahi nerede olduğumuzu bilmiyorum ama bir an önce insek iyi olur.
Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete ya.
Zorlama beni, konuş. Yoksa ben seni nasıl olsa konuşturacak. Sen zararlı çıkmazsın. Bak ne geldi.
Ha, telefon dedikleri nane bu mu?
Geliyorlar. Kaçın. Saklan. Saklan. Gel yani. İçeri. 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 Saklanın. Buraya girecekler. Herkes birini alsın.
Gel.
Efendim, direnişçi bir grup özel işkencehanenizi basarak yakaladığımız tüm direnişçileri kaçırmış.
Ne? O aşağılık direnişçiler benim gizli yerimi nasıl bulmuş? O aşağılık direnişçiler. Nasıl?
Tüm direnişçiler kaçırılmış efendim. Sadece dün gece yakaladığımız size hakaret eden adam duruyor.
Onu neden almamışlar ki? O aşağılık herifi yarın ofisime getirin. Sabah.
Emredersiniz efendim.
Nöbete durdu lan bunlar. Buradan çıkamayacağız.
Ne yapacağız?
Şu sandıklara bakalım. Tüfek var bunlarda.
Ah, mermi de bulduk mu? Yırttık.
Açılmıyor bu. Arkadan kilitli.
Mermi bulan var mı? Mermi yok. Mermi yok ya.
Hepsine bakacağız o zaman. Başka çare yok.
Yahu Cici, mermi bulsak ne yapacağız? Yanımızda 4 tane elden ayaktan düşmüş adam var. Ulan biz bir sıkacağız, onlar 100 sıkacak be. Bizi kevgire çevirirler be.
Ne yapacağız o zaman?
Siz bu vatan evlatlarının yanında kalacaksınız. Ben çıkıp yardım bulup getireceğim.
Ben de seninle geleceğim. Yürü Abdü.
Olmaz Karayani. İkimize de tehlikeye atamayız.
Önce Kemal'i kurtarmak lazım ya.
Doğru söyledin be Hafız. Özünde mertlik olanın mezar taşı olmazmış be. Bile bile kendini ateşe attı. Ben yokken sakın bir delilik yapmayın. Ama duanızı da eksik etmeyin. Haydi.
Allah'a emanet ol Abdo.